Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir ilk bakış videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Şu an ekranda gördüğünüz gibi Tom Clancy's Elite Squad'ın ilk bakış videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Evet. Bu oyun yeni çıktı. Yani 2 gün önce çıktı bu oyun arkadaşlar. Oyun bu arada Android iOS platformu için geldi. Geçen gün yapımcısı Ubisoft tarafından bir duyuru yaptı. İşte oyun ücretsiz şekilde indirebilir halinde. Siteye gidip indirebilirsiniz arkadaşlar. Ubisoft duyurdu bu oyunu. Bu oyunun yapımcısı Ubisoft arkadaşlar. Zaten Tom Clancy serisini biz biliyorsunuz. Rainbow Six Siege vardı. Ondan önce Splinter Cell vardı. Bir de Ghost Recon serisi vardı. Bu da mobil cihazlarda yeni bir oyun. Elite Squad diye bir oyun yapmışlar. Bugün onun ilk bakışını yapacağız. Daha fazla ilk bakış videosu gelmişsiniz sosyal etmeyi. Görecek ilk bakış videosu izlemelisiniz. Subscribe edip izleyiniz arkadaşlar. Oyun birazcık oyunun ve oyunun gerçekten çok güzel gözüküyor. Şimdi isterseniz hemen başlayalım. Şuradan Deploy diyoruz. Tamam. Başlayalım. Oyunun amacı şöyle bir şey arkadaşlar. Şimdi göstereceğim size hemen ekranlarda. Oyunun amacı böyle insanları böyle şey yapmak. Bunları vurmak. Mesela vuralım bir tanesini. Pam diye böyle vuruluyor. Böyle korumalık da yapabiliyoruz. Bir dakika. Şöyle. Korumalık da. Bazı bu oyunda da bir de korumalık da var. Başka bir şeyler de gelsin. Heh. Şunu mesela bam diye bu adam ölmedi herhalde ya. Ölmez. Şimdi şey kalkan var orada. Tamam. Şuna vur. Ya bir türlü ölmüyor bunlar da. Ha adama ve öldü. İşte budur. Oyun amacı böyle arkadaşlar. Adamlar direkt vuruyorsunuz. Rainbow Six Siege tarzında bir oyun diyebiliriz aslında. Ama genel olarak ben çok beğendim bu oyunu. Ubisoft yapımı. Ubisoft'u herkes seviyordu büyük ihtimalle. Ben de çok seviyorum. En sevdiğim oyun firmalarından bir tanesidir şu ana kadar.
Heh, bir tanesi öldü. Şimdi diğerine bakalım. Heh, bir tane daha öldü. Anam. Bizden birisi yok, ölmüyor. Hadi ama. Bir kez daha vuralım ona. Ve öldü. İşte budur. Solda bakalım bir de. Tamam. Tamam. Şuna bir bakalım. Şunu upgrade edelim hemen. Training. Tamam. Şuna bakalım bir de. Training. Tamam. Ya bunu da hallettim. Şuna bakalım hemen de. Tamam. Devam edelim hemen. Başlayalım. Oyun arkadaşlar bu da cidden beğendim. Size girip indirebilirsiniz. Ücretsiz oyun. Ah, bir tanesi öldü. Bir tane daha öldü. Ha, öldü. Yalnız ikinci bosslar da geliyor. James Thomas mı? Artık öyle mi? Heh, öldü. İşte bu. İşte budur ya.
Şuna bir baksak mı acaba? Bir tane daha oynayalım. Şuna find. Upgrade edemiyoruz bunları ya. Upgrade ettiğimiz zaten bunları da. Ne oynayalım. Son bir tanesi kaldı. Bunu da bulabilsek. Tamam. Bunu da bulduk. Güzel. Güzel. Bayağı bir iş çıkarttık. Daha bir tane daha oynayalım. Tamam. Buralara geçiyorum. Hadi bakalım ne olacak. Şöyle. Evet. İkinci post, ikinci düşmanlar daha geliyor. Aha, bizden birisi öldü. Hayda, kaybettik bu sefer. Çok çok iyi ilerliyorduk ama kaybettik maalesef. Bir daha oynayalım. Olur, olmazsa bir sonraki bölümde artık. Tabi bu videonun beğeneceğine bağlı. Bu video bu arada yarın izleyeceksiniz arkadaşlar. Ben şu an bugün çekiyorum. Siz bu videoyu yarın izleyeceksiniz.
Ve o da öldü. İkinci düşmanlar. İkinci dalga. Hayda, yine kaybettik. Aynen, bu sefer adamlar çok güçlü oldu ya. Neyse arkadaşlar, bir sonraki bölümde inşallah, yani bu video beğenilirse bir sonraki bölüm, bir bölüm daha çekeceğim. Daha fazla ilk bakış ve daha fazla en Squad'ın gelmesi istiyorsanız ve bir önceki ilk bakış videosu izlemesini isterseniz bizi. Oyunu bu arada gerçekten çok beğendim arkadaşlar. Siz de inceleyebilirsiniz. Ayrıca Rainbow Six seviyorsanız, Rainbow Six Siege seviyorsanız bu oyunu kesinlikle size tavsiye ediyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanalıma ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.